MSB Sözleşmeli Er sonuçları belli oldu. Milli Savunma Bakanlığı Personel Temin Daire Başkanlığı resmi internet adresi üzerinden yapılan açıklamaya göre Kara Kuvvetleri Sözleşmeli Er sonuçları açıklandı. Yapılan açıklamada 2021 1. dönem sözleşmeli er alımında başvuru sonuçlarının belli olduğuna ve mülakat aşamalarının 8 Şubat günü başlayacağına yer verildi. Milli Savunma Bakanlığı Kara Kuvvetleri Komutanlığı Sözleşmeli Er başvuru sonuçları açıklandı. Heyecanla beklenen MSB Sözleşmeli Er sonuçları için güncel duyuru yayınlandı. Adaylar durumunun kontrolünü yapmaları için TC kimlik numarasıyla elektronik ortamda sorgulama yapacaklardır. 8 Şubat 22 Mart 2021 tarihleri arasında Personel Temin Daire Başkanlığı Cebeci Ankara yerleşkesinde, 29 Mart 16 Nisan 2021 tarihleri arasında MEPS Okulu ve Eğitim Merkezi Komutanlığı Mamak Ankara yerleşkesinde icra edilecektir. Seçim aşamasında planlanan adaylar gruplar halinde sınavlara çağrılacaklardır. Birinci grup adaylar 8 Şubat 22 Mart 2021 tarihleri arasında sorgulama sayfasında belirtilen tarih ve saatte sınava girecektir. Sosyal mesafenin korunması ve yoğunluk yaşanmaması açısından adayların belirtilen saatte sınav yerinde bulunması önem arz ediyor. İkinci grup adaylar 29 Mart 16 Nisan 2021 tarihleri arasında sınava girecekler. Aday değerlendirme işlemlerinin tamamlanmasına müteakip çağrı ilanları ileri bir tarihte yapılacak olup sınav tarihleri sorgulama sayfasında ayrıca belirtilecektir.